Arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoda beraberiz. Karşımda gördüğünüz kişi benim tabletteki profilim. Tablette bu skin'i kullanıyorum. Apple. Arkadaşlar, yani hiçbir hile yapmadım. Hile yok zaten Apple'larda. Bildiğiniz gibi. Ben bu dünyama Build ismini koymuştum tablette. Yapılar yapıyordum böyle gördüğüm pixel art falan. Bunları yapıyordum. Sizlerle bir paylaşmak istedim böyle bir bu yapıları. Modern ev yapmaya çalıştım böyle burada. Şöyle şurayı kaldır da. Burada paspas var. Giriyoruz arkadaşlar. Burada kütüphanem var. Böyle çıkıp merdivenden çıkabilirsem çıkıp kitaplarımızı alıp okuyabiliyoruz. Burada oturma odası var. Burası sehpa, böyle oturup televizyon izliyoruz. Öyle. Burası bir tezgah, mutfak gibi bir şey. Böyle hemen hazırlamalık şeyler için. Yani mutfak kısaca. Shop. Bu niye burada? Onun orada olmaması lazım da. Heh. Burası da böyle resimler koydum. Yatak odası burası. Şurada raf var. Burada chest'imiz var. Böyle yataklar. Buralarda slab'lerden şey yapmaya çalıştım. Sehpa. Ya masa gibi bir şey. Burada crafting table'lar. Burada fırınlarımız var. Buradan da bahçeye çıkıyoruz. Bahçede böyle. Burada da paspas var. Buradan da çıkıp gidebiliyoruz. Şöyle. Şurada görmüşsünüzdür zaten. Reklam tabelam var. Böyle bir. Ya buna pek uğraşmadım. Dandirikten yaptım işte bir şey. Elime gelen resimlerle. Güzel oldu bence. Şurada çok en sevdiğim bu benim. Burada bir tavuk yaptım. Bugün yaptım bunu. Böyle tavuk yaptım böyle bir tane. Biraz şişman oldu ama idare edeceğiz. Önüne de bir kase yaptım. Kasenin içinde de bildiğiniz gibi tavuklar seed'le çiftleştiriliyor. Diyemedim, çiftleştiriliyor. Bu çiftleştirmeyin yani yemek olarak daha algıladım ben. Burada onda yeşil olduğu için burada yeşil seed koydum içeri. Böyle tavuk. Arkadaşlar, bölümümüz bu kadardı. Çok ama çok kısa oldu. Bunun için özür dilerim. Daha uzun videolar için like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.